Evet arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bu e, mübarek Ramazan ayında bugün size helvalı bir e, tarifle geldim. Helvalı muhallebi yapacağız. Bunun için malzemelerimiz iki yemek kaşığı margarin, üç yemek kaşığı un, yüz yirmi beş gram tahin helvası, bir litre süt, üç yemek kaşığı şeker, bir paket vanilya. Üzeri içinse kavrulmuş susam kullanacağız. Malzemelerimizi buraya hazırladık. Şimdi önce e, tenceremize margarinimizi alıp eriteceğiz. Evet, margarinimizi eritiyoruz. İçerisine üç yemek kaşığı kadar unumuzu ilave ediyoruz. Unumuzun rengi biraz değişip kokusu çıkana kadar kavuralım. Unumuzun kokusu çıkana kadar şöyle şu şekilde kavuralım. Daha sonra yüz yirmi beş gram tahin helvamızı içine bırakıyoruz. Karıştıracağız. Sıvı hal alana kadar helvamız bu şekilde karıştıralım. Helvamız eriyecek, sıvı olacak. Kaşığı pırtladı. <laughs> Evet. Altını biraz açalım. Ben unun yanmasın diye kısmıştım. Evet, şu şekilde helvamızın da kokusu çıkmaya başladı. Evet.
Devamlı karıştıralım ki unumuz yanmasın. Altı kısık şu an. Şu şekilde eriyene kadar karıştıralım. Evet. Margarin erit, e, <laughs> margarin demişim. <laughs> Hay Allah'ım, helvamızı erittik. Margarin dedim ya. Olur öyle hatalar. Artık siz yani tanıyorsunuz beni. Kamera arkasını koysam oho gülmekten kırılırsınız zaten. Helvamız eridi. Önce margarinimizi erittik. Daha sonra unumuzu kavurduk. Unun kokusu çıkana kadar bir güzel onu kavurduk. Daha sonra helvamızı koyduk içine. Helvamız da böyle eridi. Bu şekilde. Şimdi bunun içine sütümüzü ekleyeceğiz. Sütümüzü şu şekilde hemen yavaşça ekleyelim. bir litre sütü boşalttım. Çırpıcı yardımıyla şu şekilde koyulaşana kadar çırpalım. Altını açalım. Kıvam koyulaşana kadar, yoğunlaşana kadar hafif ve güzel tatlı oluyor. Ramazan'da çok güzel gider. Özellikle hel-, e, helva sevenler için e, çok güzel denen, denenmesi gereken bir tarif. Evet. Sü-, şekerini şimdi eklemeyeceğiz. Ocaktan almamıza yakın koyacağız şekerimizi. Evet. Şu şekilde tenceremizin dibine tutmaması için devamlı karıştıralım. Yavaş yavaş koyulaşmaya başladı. Evet, koyulaşmaya başladı. Şimdi ocağı kapatmadan şekerimi, vanilyamı ekliyorum. Karıştırıyorum şöyle bir.
Şeker eriyene kadar karıştıralım. Daha sonra da altını kapatalım. Bu kadar kıvam yeter bence. Evet, kıvamı güzel oldu. Akıcı bir kıvam. Şimdi bunu ben ocaktan alıyorum. Kaselerime paylaştırıyorum. Kaselerimize şu şekilde koyuyoruz. Özellikle Ramazan'da gerçekten çok güzel bir tarif yapılacak. Hem hafif hem helva sevenler için çok güzel. Evet, tatlılarımızı kaselerimize koyduk. Onları şöyle tepsimize yerleştirelim. Üzerlerine kavrulmuş susam. Çok güzel duruyor. Evet. Yapmak isteyen arkadaşlarıma şiddetle tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel bir tadı var. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Hayırlı Ramazanlar dilerim. Allah'a emanet olun.